Paylaşırız. Bir hayli söyleyecek söz var. Cem hadisesine gelince. Şimdi ayet-i kerimede yani ne buyuruluyor şey olarak, yani namazlar sizin üzerinize vakitlere bağlı olarak farz kılındı deniyor. Vakitlere bağlı olarak farz kılındıysa vakit girince üzerimize farz oluyor. Bu gerçeği unutmayalım. Bu nevi ana prensip, ana emirleri, net ve berrak emirleri değiştirme hakkı bir Cenab-ı Allah'a aittir, bir de onun yetki verdiği Resulullah'a aittir. Bunun dışında hiçbir içtihatla, hiçbir şeyle bu emirler değişemez. Onun için biz Arafat'tayken cemi ne yapıyoruz? Resulullah kılmıştır. Bu bize çok güçlü bir şekilde geliyor. Arafat'ta cem yapıyoruz. Aynı şekilde Müzdelife'de cemi tehir yapıyoruz. Haliyle bunlar sünnete uygun olandır ve Hanefilerde sadece cem olarak bu iki cem vardır. Seferde cem yoktur. Seferde cemle gelen ahad hadis diyoruz biz ona, gelen rivayet tek ravilerin geldiği, yani bu şekilde büyük gruplarla gelmeyen rivayetlerdendir. Tabii rivayetlerin içerisinde bize sinyal verenler de vardır. Mesela sahabilerden birisi naklederken diyor ki çok aceleydik, bir molada iki namazı da kıldık diyor, devam ettik yani yolumuza. Acaba diyoruz yani vaktin sonuna doğru iniş olmuş. Orada diyelim ki öğle namazı kılınmış. Sonra ikindi gelince ikindi de kılınmış. Sonra yola devam etmiş olabilir mi? Buna ne deniyor? Cem suri, şeklen cem deniyor. Yani öğlenin vaktinin sonunda, öbürü ikindinin başında. İkisi yan yana geliyor, bir molada kılınıyor. Böyle olabilir mi? Böyle olabilirse ihtimale kapı açıyor. İhtimaller de delil olmazlar. İmam Şafii rahmetullahi aleyh de, Ahmed İbni Hanbel de bunu cem olarak kabul ediyor. Allah Resulü yapmıştır. Ama Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diyor ki, bakınız diyor, Peygamber dünya kadar seferde bulundu. Nadir olan seferden geliyor bu bilgi. Ayetin önüne geçecek kadar güçlü gelmiyor diyor. Bir şey daha var tabii burada. Genel bütün kaidelerde muhalif diyor. Genel söyleyeceğim sebebini. Çünkü namaz vakti girecek ki farz olacak, biz onu öyle kılacağız. Ramazan ayı girecek ki oruç farz olacak. Bizim tuttuğumuz oruç farz oruç yerine geçecek. Ramazan'dan önce bugün durumu müsait veya kış günlerinde gündüzler kısa, geceler uzun. Ben kısa günlerde 10-15 tane oruç tutayım, Ramazan'a biriktireyim, Ramazan'dakine sayayım. Böyle bir yetkimiz var mı? Olmadığına göre vakit girmeli, üzerimize farz olmalı ki biz onu kılmalıyız diyor. Cemi takdim bu açıdan çok tehlikelidir ve ana kaidelere uygundur. Çünkü vakit henüz girmeden, üzerimize farz kılınmadan biz onu kılmış oluyoruz. Anlar sonra ya vakit geldi, üzerimize farz oldu, o kıldığımız nafile sayıldı, bizim namazımız yerine geçmediyse ne olacak? Üzerimizde borç olacak, kalacak demektir yani bunun manası.
Onun için kardeşlerim çok zorlanırlarsa, gerçekten zorlanırsa, şartlar uygun değilse, bahaneleri de sudan bahaneler değilse sonraya bırakmayı tercih etmeliler cem konusunda. Neden sonraya bırakmayı? Sonraya bırakılan vakit girdiği için, üzerine farz olduğu için ya kadaen sahih olur ya edaen. Eğer gerçekten cem varsa, İmam Şafii Hazretleri bu konuda haklıysa o zaman edaen sahih olur. Ama öne almak son derece tehlikelidir. Ben bu kadar ağır bir hükmü bu kadar delille söylemekten Allah'a sığınırım diyor Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Dolayısıyla adımları, bakışları son derece ihtiyatlı ve son derece dengelidir. Kardeşlerimizin de böyle bakmasına, ya bu ilahiyat dünyasında artık seferlerdeki cem müttefakun aleyh bir mesele gibi kabul edilmeye başladı. Çok ihtiyatlı bir adım değil, doğru da bir adım değil.